Beşinci finalistimiz seçeceğimiz grubumuz yerlerini aldı.
Bu maske her yüze olan, su sızdırmayan, alna, başa ve yüze baskı yapmayan, maske izi bırakmayan bir maskedir. Ayrıca suda batmama özelliği var.
Merhaba, projeyi ön elemeden beri Fuat Bey'in önerisiyle ilk önce patent ve telif haklarını aldık. Şu an e, yasal süreci ilerliyor. İlk etabını başarıyla atlattık. E, tedarikçi firmalarla görüştük, ham madde analizi yaptık, e, ürün formülasyonlarında biraz Ar-Ge çalıştık. Ambalaj değiştirdik, yani ambalajlarımızı çeşitlendirdik, raflarda daha fazla çeşit gözüksün diye. Pazar araştırması yaptık, kime hitap edeceğiz, kime etmeyeceğiz, kim alır almaz gibi.
Aletimizin en büyük özelliklerinden bir tanesi, hemen çalıştırayım onu da, daha portable bir hale gelmesiydi.
Çalıştıralım lütfen.
Onu bu hale daha taşınabilir, daha katlanır bir alet yapmaktı.
Türkçe konuşalım lütfen. Teşekkür ederim.
Çünkü alet çok ağır ve çok yer kaplıyordu. Jürimize de hatta bir örnek gönderdim. Üzerinde derin bir malzeme mühendisliği çalışması yaptık. Çünkü e, yani kullanılan malzemelerin metalden daha kullanılabilir, daha seri üretilebilir ve
Bu çok iyi. Neden? Çünkü fizik tedavi alıyorsanız gitmeniz gerekiyor abi.
halkın daha kolay ulaşabileceği için daha ucuz ve işlenebilir bir malzeme olması gerekiyordu. Bunun üzerine
Ucuzluğunu da düşünmüşler.
şu an kullandığımız sıkıştırılmış plastik ve elyaf karışımı malzemeyi
Gülmeyin abi, fizik tedavi ne siz biliyor musunuz? Araba kazası geçiriyorsun, yürüyemiyorsun. Böyle zorla o diz kapağını açman gerekiyor mesela tekrar. Gidiyorsun abi fizik tedavi merkezlerine. Orada başında birisi oluyor. İnsan gücü harcanıyor, iş gücü harcanıyor. Sıraya giriyorsun, zaman harcıyorsun.
kullandık. Üretmesi çok ucuz ve çok kolaydı. Ondan sonrasında kendi
Sadece bacak için değildir herhalde.
e, o işlemde de yani gereksiz kısımları ortadan kaldırıp sinyal kirliliği
Peki.
E hoşaf mı kazanacak?
Oyumu e, denize çok gittiğim için
ayranı.
İçecek olarak.
Hadi lan, hoşaf mı kazandı?
Sıra oldu. Beyler bir birde.
Gerçekten hepsi çok önemli projeler.
Nasıl ya? Aralarında en önemlisi hoşaf değil mi abi? Abi bu organik lafı zaten Türkiye'de ağzı sakız oldu. Şimdi hiçbir bilim insanı hiçbir yemeğe çıkıp bu yemek organik diyemez. Öncelikle organiğin kelime anlamına bakmak lazım. Ben biyokimya okumuş bir insan olarak söyleyeyim. Neredeyse karbon bazlı vücutla etkileşime girebilen her şeye organik diyebiliriz. Tamam mı? Organik budur zaten. Yani karbon bazlı olan bir şeyi ben kendim sıfırdan da üretebilirim. Elementleri yan yana getirerek, bilmem ne yaparak üretirim. Bu da organik olur.
Yani crystal meth de organiktir mesela. Organik hani dalından söktüm anlamında değil ki. Bio deseniz anlarım. Ben zaten Türkiye'de bu organik kelimesinin baya baya her şeye kullanılmasına tilt oluyorum abi. Tilt oluyorum. Bio desen başka. Bio yani biyolojik desen, biyolojik üretim desen anlarım. Eyvallah. Böyle başımı öne eğerim. Ama organik kelimesini olur olmaz her şeyi kullanmaya tilt oluyorum. Organik olmayan hoşaf mı olur? Tabii ki karbon bazlı olacak. Ne anlatıyorsunuz? Ama abi o hoşafın kazanmasını ben anlamadım ya. Hoşaf zaten ne olabilir ki? Neyse ben eşek olduğum için anlamıyorum. Hoşaftan ne anlarım? Ambalajlandırdık diyor ya. Çok önemli bir ilerleme kaydettik yine. Allah.